Yerler buz tutmuş şekilde. Arabalar da öyle. İlk defa bu kadar bir soğukta kaldık. Akşam yüksek muhtemel. -4, -5. Zaten göl bile buz tutmuş. Ama hiç üşümedik. Küçük bir fan ısıtıcımız var. O bize yetiyor. Hatta cam açık bile yatmışız yani. Ceruş Hanım da uyandı sonunda. Yüzünü yıkıyor sanırım, evet. Uyanamamış daha. <laughs> Komşulardan komşuları Ferhat. Yolda bir karavan.
Hadi gidin bakayım. Hadi bak.
<laughs>
Şuna bak bende nereye?
Fena.
Merhabalar, merhabalar.
Komşu komşunun külüne muhtaç.
Dikkat et.
Al bakalım.
Teşekkürler, teşekkürler. Kızım her şeyi kokluyorsun.
Dere de buz tutmuş. Küçük bir dere burada. Yerler hep çamurdu. Şu an hepsi buz. Ferhat Bey buzun üstünden yürümüş. Bakalım biz de yürüyebilecek miyiz? Hiç sanmıyorum ama. Çünkü o biraz daha erken yürümüş. Ben buradan yürümeye çalışırsam cumburlop. Size dereyi göstereyim. İğneada Deresi burası. Tam derenin kenarında. Mükemmel bir yer. Ben buradan geçmeye çalışırsam mükemmel de bir atlayış olur tabii. Bakalım geçebilecek miyiz?
Şu an buzun üstünde yürüyorum. Çatlama sesi geliyor. Hızlıca geçersek geçeriz. Geçemezsek geçemeyiz. Allah gittik. <laughs> Evet arkadaşlar. İlkinde başarılı olduk ama ikincisinde patladık. Gördüğünüz üzere ayağımız içeri göçtü. Ceren beni öldürecek tabi. Çünkü eşofmanımı batırdım. Burada bir kez daha deneyelim. Deniyoruz. Denedik. Bu sefer geçtik. Evet. Mükemmel bir atlayış. Sisli Vadi İğneada'ya yaklaşık 4,5 saatte geldik. Haritada 3,5 saat gösteriyordu ama tabii karavanla biraz daha yavaş gelip daha çok mola veriyoruz. Hem Cookie'miz de var. Onun da ihtiyaç molası oluyor. Bizim de ihtiyaç molamız oluyor. Kar gördük, kar top oynadık. Günün doğuşunu kaçırmak istemedik. Onun için durduk ve onu izledik. Yaklaşık bir de market için durduk. Yaklaşık 4 kere durmuş olduk. Ona rağmen iyi geldik bence. Buranın girişi toprak yol ve engebeli. O yüzden karavandan çok sallanıyor. İçeride bir savaş alanı sizi bekleyebilir. Neyse ki biz dolaplarımızı kilitlemiştik. Ekstra bebek kilidi de koyduk bazı dolaplarımıza. Burada bir erkek bir kadın olmak üzere iki tane tuvalet var. Evlerin olduğu tarafta. Bizim karavanlarımız göl tarafında. Gölün karşısında da tam olarak şurada bir kafeterya var. Açık büfe kahvaltı veriyorlar ücret karşılığında. Ferhat bir kere denedim oldu. İki kere denedim oldu. Üçüncüde battık. <laughs> Ayağım ıslanmadı ya. Girdim çıktım hemen de paça gitti. Ceren beni gebertecek. Daha yeni giydim bunu ya.
Dalga geçme. Değişik konseptli evler var. Her biri farklı ve hepsi çok güzel. Benim beğendiğim şuradaki ev. Çok güzel. Karavanı istediğiniz noktaya koyabiliyorsunuz. Arkalara da koyabiliyorsunuz. Göle yakın olmak isterseniz eğer bu tarafa da konumlanabiliyorsunuz. Kafenin karşısına. Buraları seneye çimlendireceklermiş daha çok. Şu karşı alana koydurmuyorlar. Oraya koyamıyorsunuz. Zaten oraya koysanız da elektrik su sıkıntı olabilir. Genelde elektrik su da bu taraflarda. Buradan alıyorsunuz elektrik ve suyu.
Ferhat Bey bizi İğneada'ya götürüyor.
Yol eğimli, o seni aldatıyor olabilir mi?
Olabilir.
Şaka maka araba kayıyor ha, fark ediyorum.
Evet, çamurdan değil mi?
Islak çamurdan da. Bak.
Bak attı.
Lanet olsun Ahmetcan, gidebileceğimizi hiç düşünmüyordum.
<laughs> Aa, kayıyor. Çok iyi.
Ne yapsak bilemedim Ahmetcan mı?
Bir şey diyeceğim, bence durma, saplanırız bir de.
Yok be, saplanmayız, o kadar değil. Olur mu dersin? Yok ya.
Belli olmaz.
Bize rota lazımın şeyi. Vizesi şurada herhalde ha?
Yok o neydi sizin isminiz o ya?
Yolda bir karavan.
Ha, B'nin B'si işte o.
R yok kardeşim yalnız.
R yok mu sizde?
Yok.
Ha, R koyduk o zaman.
Bizde biliyorsun. Ha, R.
R yok.
Evet.
<laughs> Arkaya mı gideceksin? Git bakalım hadi. Oha, sizde çift tek mi var? Ekle. Şimdi fark ettim ya.
<laughs> Adam harbi karavan. Hayır, çift tek mi var diyor.
<laughs>
Ben küçük olanı büyüttüm. <laughs> 125 euro farkına.
Ha mesela burada denize giriliyor mudur yazın?
Baksana biç diyor bir sürü.
Aman aşkım. Karavanı gördün mü?
Şimdi.
Değil mi? Çok iyi ya. Gerçekten iyi ki aldık.
Değil mi?
Evet sana.
Kamerayı görünce yemek yemeyi bırakanlar.
Ferhat Bey, Ferhat Bey ne yapıyorsunuz?
Efendim aşevimize bağlı 3 tane fukara var. Ahmetcan, Mervecan, Cerencan. Doymuyorlar.
Şey, anahtarı versene bir.
Anahtar istiyorlar. Sürekli.
Evim yok.
Öf. Ama
Sucuklar Ferhat'tan, ayranlar Ceren'den.
Çok güzel ayran yaparım. Yayık ayranı.
Hı hı, gördük.
Bol köpüklü. Köpüğü dökülmüyor.
Şey değil mi? Senin ayranlar BİM'de satılıyor. Biz gitmeden tuvalete boşaltsak mı ya?
Bence uğraşma burada ya. Gidince maşukta.
uğraşırsın. Aynen ya, bir paklanalım yani. Kokumuz bir çıksın. Dün is koku. Dün mis gibi kokuyordum.
<laughs>
Ne? Sen dün duş aldın. Biz pislik içindeyiz.
İşte o yüzden dayanamadım artık. Yatamazdım ki öyle.
Biz yattık.
Tutsana.
Dur bakayım. Dur. Dur. Dur, annem bir yere gitmiyor, dur. Çişini yapmadı ya.
Buradayım. Çişi yoktur.
Ne yapmadı iş.
Dururuz yolda bir yerde düzgün yola çıkınca yapar.
Yok, gitmeden bir daha çıkartırım ben onu.
Biz büyük gideceğiz, siz küçük gidin. Oldu mu?
Ahmetcan Bey buyurun, yemeğiniz hazır.
Teşekkürler Ferhat Bey.
Ayranını verelim küçük bey. Merve.
Kar küremeler mi?